Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeni videomuza. Tekrar bir arada olmaya çok sevindim. Aramıza yeni katılanlar için geride kalan videolarımı tabii ki kanalımda izleyebilirler. Evet arkadaşlar, bugün size çocukların terapi odasından çekim yapıyorum. Çünkü biz aylardır, biz bu evi alalı 1,5 sene oldu. Ve aşağı yukarı eşim burada aşağı yukarı 5-6 aydır yoğun bir tempoyla tabii ki tek başına çalışıp bu şekilde getirdim. Ve bugün ama daha çok eksiklerimiz var. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama çok şükür tavanlar yapıldı, yerler yapıldı. Kalorifer peteğimiz şu an daha yok bu odada. Ve tabii Instagram'da ben bunu story'ime koyuyorum. Facebook'ta da story'ime koyuyorum. Oradan ufak tefek bir hani ilerleme nasıl gidiyor, nasıl ediyor oradan takip edebilirsiniz. Ama zaten bu terapi odasıyla alakalı ekstra bir tane çekim yapacağım. İlerleyen zamanlarda tam olarak tarih veremeyeceğim. Ama mutlaka aklımda çünkü ona göre parça parça videolarım var. Onları ekleyip size önceki ve yaptığımız şeyleri ve niçin niye yaptığımızı da açıklamak istiyorum ki belki ufak tefek şeyler maddi aşırı bir boyut almadan siz de yapabilirsiniz çocuklara. Gerçekten çok güzel fikirlerimiz var. İç mimar fikirleri aldık ve kendi çapımızda çocuklarımıza özel hani neler faydalı olabilir diye bu terapi odasında çocuklarımıza günlük yaşantısında mutlaka bir hani her hareketinde bir faydalı bir hareket olsun istiyoruz çocuklarımıza. Tabii ki bunu oynayarak, güzel şeylerle yaparak ve eğlenceli bir şekilde tabii ki gündeme getirmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, ama bunu size dediğim gibi ilerleyen zamanlarda geniş bir videoda açıklamak isteyeceğim. Geçen hafta size bahsetmiştim. Eski sosyal pediatrik randevumuzda mektup gelmişti. Orada bir randevumuz vardı. Hatta bu Yusuf'un gelişimiyle alakalı bir rapor vardı. Burada şey diyorlar, gerçekten Türkçesi ne olduğunu ben tam olarak bilemiyorum. Hani sadece bu demek ki yani Münchner Funktionelle Entwicklungsdiagnostik, yani gelişim diagnostiki denilen bir şey bu. Münchner Funktionelle bunu Münih'ten biri zaten yapmış. Bu gelişim tabelasını üretmiş. Ve burada zaten Yusuf'un gelişimiyle alakalı nasıl şey olabilir, hani 10 dereceden bu derece arasında neler olabilir diye oradan şey yaptık. Onun için tam olarak bir dakika, ışığımız pek güzel değil. Hoppa. Evet ve bundan dolayı hani Yusuf'a bir test yaptılar. Yusuf'a test yaptıklarında Yusuf 2,5 yaşındaydı. %50 ile 95 arası aslında olması gereken değerler diyor şimdi. Burada bir tabela var. Yürüme şeyi diyor. 10 ile 13 ay arası olması gerekiyor. Eldeki pratikler diyor 10,5 ay ile 13,5 ay arası olması gerekiyor. Olması gerekenleri yazıyor şimdi. Sonra ben size tam olarak raporu tercüme edip Yusuf'ta neler görüldüğünü anlatacağım.
Ondan sonra konuşma yaşı diyor 10 ile 13,5 ay ki yani Yusuf 2,5 yaşında, bunlar o zamana kadar daha mevcut değildi. Konuşulanı anlama yaşı diyor 11 ile 15 ay arası. Bunlar yani bu değerler arasındakiler normal. Onu demek istiyorum size. Hani 11 ayda konuşmasa da 15 ayda konuşursa bu normal. Ama bunun dışına çıktığı zaman, bu %50 ile %95 arasının dışına çıktığı zaman, işte mesela şimdi biz burada Yusuf'u baktırdığımızda Yusuf 29 aylıktı. Ve konuşma yaşı mesela diyorum size 13,5 aya kadar diyor. Hani ufak tefek ama Yusuf 29 aylıktı ve orada bir konuşma yoktu. Ondan sonra sosyalleşme şeyi diyor 12,5 ay ile 16,5 ay. Burada da öyle bir şey yoktu. Ondan sonra kendi çapında hani kendi iradesiyle bir şey yapabilmesi. Ondan 13,5 ay. Evet ama bunlar hiçbiri Yusuf'ta maalesef mevcut değildi. İnternette bakarsanız gerçekten bu München'de gelişim diagnostiki denilen bir şey. Onu bir Google'dan bakarsınız. Oradan mutlaka bu 2 ile 3 yaş arası yapılmış olan bir şey. Zaten onların yaş belirtisi de var. Lütfen oraya da dikkat edelim. Ona göre siz de hani şey yaptığınıza göre burada işte en erkenden en geç olacak olan bir tabelemiz var. Ona göre siz de hani eğer içinizde bir kuşku varsa bundan dolayı bir yol alabilirsiniz. Şimdi burada raporda yazılanları da size anlatmak istiyorum. Yusuf kendini belirli bir şeylerden çekerek ayağa dikiyordu. Ama kalçasıyla ya da omuzlarına tutarak böyle kalça kemiklerine şöyle tutuyorduk. Kalça kemiklerinden böyle yürütmeye çalışıyorduk. Öyle ayakta tutmaya çalışıyorduk daha doğrusu. Çünkü vücudu ağırlığı hissetsin diye. Hani bacaklar vücudun ağırlığını anlasın diye, algılasın diye, beyne sinyal gitsin diye. Yani bu çok önemli bir şey. Bunu biz çok yaptık. Orada da yaptılar o test yaparken. Burada sadece biraz diyor denge alabiliyor yazıyor. Genelde poposunun üstüne kayarak ilerliyor, tercih ediyor. Çok motor hareketleri hiç gelişime, yaşına göre gelişmemiş diyor. Koordinasyonları çok tedirgin diyor, emin değil. İki el arasında pek oyuncak değişimi olmuyor. Şöyle diyeyim ben size, şunu şuraya falan şey yapmıyor. Daha çok bir elinde olanı sonra şey yapıyor. Yani o da yok. Onu da yazmış. Elle göz koordinasyonu, şöyle düşünelim. El göz koordinasyonu. Elimdeki şeyi gözüme görmek, algılamak. Bu da tabii mutlaka bir gelişim faktörümüz yine. O da yoktu.
Kendisinin gücünün dozunu ayarlayamayabilecek bir şekilde. O da yazıyor. Cımbızlama tutmak. Bunu bilmiyorum, biliyor musunuz? Burada Almanya'da çok mevcut olan bir olay. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Parkenizin üstüne en ufak bir kırıntı bir şey atın. Cımbızlama, şu cımbızlama bu iki parmaktan oluyor. Çocuğunuz bakın onu cımbızlı, hani onu alabiliyor mu? O da bir mutlaka çok önemli bir gelişim faktörü bu çocuklarımız için. Bunu lütfen takip edin. Yusuf'ta o da yoktu. Ve halen daha yok maalesef. Kalemi tutması bu şekil diyor. Hani elin içinde ama belirsiz diyor. Tutması belirsiz ve şu şekilde diyor. Sürekli ellerini böyle döndürme şekilleri yapamıyor şöyle. Onları yapamıyor. Hani bilinçli yapamıyor. Bilinçsiz zaten bu şekilde ben size anlatmıştım. Bu zaten böyle ama şu böyle bilinçli falan onu yapamıyor. Yani onunla beraber bir çalışım, bir diyaloğa geçmek çok zor olduğunu yazıyor. Tanımadığı bir ortamda çok çabuk dikkati dağılıyor ve zaten dikkat sorunu var. Hiç dikkatli bir işe odaklanamıyor. Sürekli annesini arıyor. İster istemez yani bir yakınlık arıyor. Bazı şeyleri ağzına alıp öyle şey etmeye çalışıyor. Hani anlamaya çalışıyor ne olduğunu yazıyor. Kitaplar var böyle, ufak kitaplar var, kalın sayfalı. Onları açıp kapatmaya bakıyordu, resimlere bakıyordu ama resimleri diyor anlayamıyordu. Bakıyordu, ters düz zaten anlamıyor. Resmin üstünden mesela burada köpek var, top var falan. Sadece onu şey etmeye çalışıyor, çevirmeye çalışıyor. Ama unutmayın bu da çok önemli bir faktör. Lütfen bunu hani göz ardı etmeyelim. Bu çok önemli bir şey. Test süresinde herhangi bir ses Yusuf'tan duyamadık dedi. Ve biz şunu anladık diyor. Yusuf herhangi bir komutu gerçekleştiremiyor. Unutmayın bu test yapıldığında Yusuf 2,5 yaşındaydı. Ve onunla kontağa geçtiğimizde çok tedirgin, korkarak olduğu ve zaten bu muayeneyi annesinin kucağında olduğu müddetçe yaptığımızı diyor. Evet, burada tavsiyeler logopedi üzerine. Mutlaka diyor logopedi konuşmak için, konuşmayı geliştirmek için. Castillo Morales'i diyor tavsiye ediyoruz. Bu tedavi yöntemiyle alakalı size ilerleyen zamanlarda videolarımda bir açıklama yapacağım. Castillo Morales niçindir ve yani hangi şeyleri geliştiriyor ediyor. Bunu mutlaka açıklayacağım. Ama bunu şimdi burada şey dersen bu mektubun şeyi giderdi. İlerleyen videolarda mutlaka size açıklayacağım. Evet, şu ana kadar gözetlediğimiz kadar diyor konuşması yok. İç kulağında şey var, sorun var. İki tarafta kulaklık takıyor. Kendi şeylerini belirtemiyor. Yani bir şey isteyip istemediği zaman hani pek şey yapamıyor. Bilinçli yapamıyor.
Herhangi bir baba, kekeleme falan öyle bir şey gözetleyemedik dedi. Hayır dediğimiz zaman böyle az bir duraklıyor ama ona bir tam bir tepki veremiyor diyor. Isırarak zor oluyor çünkü ön dişleri biraz farklı olduğu için sadece onları çekiyor. Mesela bir ekmek ısırdığı zaman ve ağzında olan şeyi tam olarak bir algılayamıyor. Çok fazla olunca halen de bugün de öyle. Yusuf ağzını doldurup doldurup duruyor. Yutkunamıyor bu sefer, ağzının içindeki şeyi algılayamıyor. Bu sefer boğulabilir. Bunun için çok dikkat etmemiz lazım. Bugün de öyle yani. Bugüne kadar o şey değişmedi. Ağzındaki salyayı bilinçsiz şekilde akıtıyor. Çünkü ağız kasları gelişmemiş olduğu için burada yine Cassio Morales'ten bahsedeceğim. O tedavi yine önermiş zaten. Ağız kasları zayıf olduğu için salya akıyor ve bunu mutlaka geliştirmek lazım diyor. Muayene etmemiz çok zor oldu çünkü sürekli hani istemedi, reddetti falan diyor. Ve dil zarını bakamadık. Dil zarı denilen şey hepimizde de var. Bazı çocuklar bundan dolayı konuşamaz. Lütfen eğer sizde öyle bir şey varsa mutlaka gidip baktırın. Çocuğun dil zarı kısaysa bunu ufak bir işlemle kesiyorlar ve çocuklar konuşabiliyor. Ama bizim Yusuf'a o zaman o muayene yapılamadı. Çünkü Yusuf herhangi bir şey kabul etmedi. Yani öyle bir dil zarı muhabbeti de var. Tavsiye ettiğimiz diyor bu Cassio Morales'le alakalı mutlaka tedavi görülsün, edilsin diye. Ve evet, bundan sonraki şeyi ona odaklamak istiyoruz. Ve annesini mutlaka çocuğun dişlerini fırçalar, hani diş bakımına çok önem versin diyor. Çünkü bundan dolayı diyor ağız kaslarını kendi bile gelişebilir. Bunun için size haftaya videomda mutlaka ufak bir tüyo vereceğim. Diş fırçası alınız lütfen. Ben size tam olarak ne yapabilirsiniz, ne yapamazsınız diye anlatacağım. Bu Cassio Morales'ten bir de diş fırçasıyla alakalı mutlaka. Yani diş fırçanız varsa elektrikli olsa çok daha iyi. Size çünkü anlatacağım ne olduğunu elektrikli diş fırçasını. Evet. Ve bir sürü şeyler. Artık bu mektubu aldıktan sonra o kadar soru işareti geldi. Şunlar normal, bunlar anormal. Yusuf da şöyle böyle. Ben bu kadar aşırı çapıda olduğunu sanmamıştım. Bu mektup beni bayağı bir sarstı açıkçası. Kafama o kadar soru işareti soktu etti. Tabii sizin kafanızda şimdi soru işaretleri var ama bunları haftaya gidermek istiyorum. Lütfen bir sorunuz varsa, herhangi bir düşünceniz varsa yorumlara yazınız. Ona göre iyi bir değerlendirme yapıp birlikte bu şekilde daha güzel ilerleyebiliriz. Evet arkadaşlar, haftaya tekrar aynı saatte, aynı zamanda, aynı günde yeni videomu size yayınlamak istiyorum. O zamana kadar sağlıklı kalın. Aboneliği unutmuyoruz, bildirimleri açalım ve bir beğen atmayı da unutmayalım. Hoşça kalın.